Ahzab Suresi, Kur'an-ı Kerim'in en önemli surelerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu sure hem tarihi olayları hem de ahlaki dersleri içinde barındırıyor. Ahzab, bir araya toplanmak anlamına gelir ve bu sure, Müslümanların bir araya gelerek dayanışma içinde olmalarını teşvik eder. Bu sure, özellikle Bedir ve Uhud savaşları sonrası Müslümanların yaşadığı zorlukları ele alıyor. Müslümanlar, bu süreçte birçok sıkıntıyla karşılaştılar. Ahzab Suresi, bu zorlukların üstesinden gelmek için sabırlı olmamız gerektiğini vurguluyor. Sabır, inancımızın en önemli temellerinden biri. Bu surede, Allah'ın yardımıyla zorlukların aşılabileceği mesajı veriliyor. Ayrıca, Ahzab suresinde kadınların toplumdaki yeri de önemli bir yer tutuyor. Özellikle Peygamberimizin eşleri hakkında verilen bilgiler, kadınların İslam'daki değerini ortaya koyuyor. Bu sure, kadınların sadece evin içinde değil, toplumda da aktif bir rol alması gerektiğini gösteriyor. Kadınların, inançları ve karakterleriyle topluma yön verebileceği mesajı, günümüzde de geçerliliğini koruyor. Ahzab suresinin bir diğer önemli yönü, müminlerin birbirlerine olan sorumluluklarıdır. Müslümanlar, birbirlerine destek olmalı, yardımlaşmalı ve dayanışma içinde olmalıdır. Bu, sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir gerekliliktir. Müslümanlar, birbirlerinin sıkıntılarına duyarlı olmalı ve bu sıkıntıları gidermek için çaba göstermelidir. Ayrıca Ahzab Suresi, inançlı bireylerin karşılaşabileceği zorluklar karşısında nasıl bir tavır takınmaları gerektiğini de öğretiyor. Zorluklar, imtihanların bir parçasıdır ve bu imtihanlar, insanın sabrını ve dayanıklılığını test eder. Allah'a güvenmek, bu süreçte en önemli unsurdur. Zorluklar karşısında yılmamak, inancımızı korumak ve Allah'a sığınmak, bu surede bize öğretilen değerlerdir. Son olarak, Ahzab suresinin fazileti, onu okumanın ve anlamanın getirdiği manevi huzurda saklıdır. Bu sureyi düzenli olarak okumak, kalbimizi arındırır ve ruhumuzu besler. Ahzab Suresi, sadece bir metin değil, aynı zamanda hayatımıza yön verecek bir rehberdir. Bu sureyi anlamak ve hayatımıza tatbik etmek, bizlere hem bireysel hem de toplumsal olarak büyük faydalar sağlayacaktır.